Merhaba, size iki tane güzel kar zarar problemiyle geldim. Diğer ikinci çözeceğim ben yazdım. Bu da güzel, beğendiğim sorulardan bir tanesi. Bir cep telefonu mağazasındaki cep telefonu satışı ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Etiket fiyatı üzerinden 10.000 TL indirim yapılırsa %10 zarar ediyor demiş. Etiket fiyatı üzerinden 10.000 TL indirim yaparsa etiket fiyatına X yazalım. Eksi 10.000 TL indirim yapmış. Eşittir. %10 zarar ettiği için 0,9 maliyet yazacağım. M maliyet. Şimdi %10 zarar etmiş. Etiket fiyatı üzerinden 10.000 TL zam yapılırsa %20 kar ediliyor demiş. Etiket fiyatı X'ti. 10.000 TL kar yapıldı. %20 kar edildiği için 1,2 maliyet yazacağım. Bunları da alt alta toplarsak 2x eşittir 2,1 maliyet yapar. Şimdi biz buradan 2x eşittir 2,1 maliyet çıktı ya. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bakın. Eksi 10.000 0,1 maliyet yapıyor. Artı 10.000 0,2 maliyet yapıyor. Yani toplam 20.000 20.000 eşittir 0,3 maliyet. Şimdi biz bu ikisini de 3'e bölersek 0,3'e, yani 3'e bölersek daha doğrusu 3'e bölersek 0,1 kalır burada. Burada da 3 kalır. Yani 0,1 maliyet eşittir 20.000 bölü 3'tür. Şimdi 2x neydi? 2,1 maliyetti. Şimdi biz burayı yani 21 ile çarparsak 2,1 elde etmez miyiz? Burayı da o yüzden 21 ile çarpalım. Şöyle burada 7 kalır. Bunda bunu çarptığımızda eşittir 2x olacak. Çünkü burada gördüğünüz gibi 2x eşit. Burası 140.000 TL, x eşittir 70.000 TL yapar. Etiket fiyatımız 70.000 TL'ymiş. İkinci sorumuz ise bir markette satılan ABC ürünlerin maliyetleri sırasıyla 1, 2, 3 ile doğru orantılıdır. Her ürün maliyetinin %60'ı kadar kar, her ürün maliyetinin %60'ı kadar karla satılmaktadır. Bu mağaza bu ürünlerden her birini maliyetiyle ters orantılı olarak satmaktadır. Buna göre bir yılda yüzde kaç kar yapmıştır diyor. Önce doğru orantılı bir maliyetlerini bir hesaplayalım. Şimdi X ürünü var, Y ürünü var, Z ürünü var. Bunun maliyetleri X, 2X ya da direkt 20 30 diyelim mi? 10, 20, 30. K, K, K. İşte doğru orantılı. Her ürün maliyetinin %60 kadar karla satılmaktadır. Yani bu 16K, bu 12, 24, %60 kadar karla satıldığı için 32K'ya satılıyor. Bu da %60'ı 18 yapar, %60'ı 48K'ya satılıyor. Bu mağaza bu ürünlerin her birini maliyetiyle ters orantılı olarak satmaktadır. Maliyetiyle ters orantılı satmaktadır. Yani bundan bir tane satıyorsa bundan 2, bundan 3 tane satıyor.
Buna göre bir yılda yüzde kaç kar yapmıştır demiş. Yani bize bu süre önemsiz aslında. Bir günde zaten yüzde kaç kar yaptığını öğrenirsek bunu yıla vurduğumuzda da aynı şey olacak. Bundan 3 tane satarsa 48K elde etmiş olur. Bundan 2 tane satarsa 64K elde etmiş olur. Bundan bir tane satarsa 48K elde etmiş olur. Toplarsak 100, 112, 142, 150K yapar. 50K yapar. Satış bu kadar para kazanmış. Bundan 30K maliyet çıkmış. 3 tane sattığı için maliyetleri hesaplıyoruz şu anda. 30K. Artı bundan 2 tane satmış. 40K. Bundan da bir tane satmış. Yine 30K. 70, 100. 100K'da gider var. Bundan 3 tane satarsa 48. Bundan 2 tane satarsa 64. Bundan 3 tane satar, bir tane satarsa 48 yapar. Bakalım 100, 140, 156, 100, 100, 140, 156, 160. 160 yapıyor burası. 160K. 3 tane bundan 30, 2 tane bundan 70, bir tane bundan 100. 100K'da maliyetti. 160K'da sattı. Yani %60 kar elde eder. Bu kadar.